Kara komandosu karadan paraşütle atlıyor veya bir vasıtayla geliyor. Karada yapıyor. Karadan kaçması lazım. Ama SAT'lar denizden de gelebiliyor. Denizden de kaçabiliyor. Denizin altından da geliyor, üstünden de gelebiliyor. Dolayısıyla SAT'ların gelme, gitme, kaçma imkanları daha çok. Yani operasyon alanları daha geniş. Kara komandosu gibi hani karadan gelip Güneydoğu'yu ele al. Helikopterle gidersin, paraşütle atlarsın, vasıtayla gidersin. Ama kaçışta deniz varsa, göl varsa, nehir varsa denizden gelmek, gece denizin altından. Yani mühim olan biz evade and escape deriz. Bir operasyon planı yaparken böyle masaya yatırırız kocaman. Kim nereden gelecek, hangi silah kim kullanacak, telsiz kimde, makineli tüfek kimde, sıhhiye çantaları kimde, öncü kim olacak, yancılar kimler, arkamızı kim koruyacak arka tarafı. Böyle yapılır, nereden geleceğiz, nerede kaçacağız. Birinci buluşma noktası kaçarken rally point. Helikopter bizi şu dağın tepesinden alacak. Olmadı ertesi gün denize açılacağız o burundan 3 mil içeri denize, denizaltı gelecek. Periskopundan mor ışığı göreceğiz. 20 metre dalıp o odası var üstüvane, oradan gireceğiz. Oradan da içine girip kaçacağız.
Tüm her şey planlı ve belli aslında.
Tabii mesela SAT'lar 30 bin fitten yani 10 kilometre yukarıdan gece oksijen maskeleriyle denize atlayacak tipte eğitim görüyor.